Merhaba arkadaşlar. Skor Analizi kanalımıza hoş geldiniz. Şampiyonlar Ligi e, maçlarımız başladı. Salı gününün bülteniyle karşınızdayız arkadaşlar. E, Salı günü bülteninde Şampiyonlar Ligi maçlarından üç maç çıkardım sizlere arkadaşlar. Ve e, Ziraat Türkiye Kupası maçlarımız mevcut. Gündüz e, bu maçlarda başladıktan sonra e, Nesine'den canlıya açılacaktır arkadaşlar. E, İngiltere'den, Asya Kupalarından, e, İngiltere liglerinden maçlar mevcut arkadaşlar. Ama bizim bugün ağırlığımızı Şampiyonlar Ligi'ne vereceğiz. Şampiyonlar Ligi'nden sizlere üç maç çıkardım. E, bu maçları e, dilerseniz tek tek, dilerseniz kombi yapıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. E, dünkü paylaştığım üç buçuk üst taktik videosu hala geçerlidir. E, bu, dünkü e, maç bir bir bitti arkadaşlar. E, yüzde doksan zaten başarımız var. E, o yatan maçta bize denk geldi. Ama aynı taktik, e, aynı oranları gördüğünüzde yine gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. üç buçuk üst taktik videosu şu an hala devam ediyor arkadaşlar. E, mesela sizlere e, ilk yarı karşı gol var taktiğimden gördüğünüz gibi e, bir üyemiz e, beni iyi dinleyip maçları böyle bulmuş arkadaşlar. iki günlük maçları e, kombinini yapmış, sistemini koymuş. Sadece Sassuolo Lazio maçından yatıyor. Gayet de güzel oranlar yakalamış. Gördüğünüz gibi sistemine koymuş. Bu maçta gelse e, çok iyi kazanç elde edecekti. Ama e, şanssızlık, gördüğünüz gibi üç maçı geliyor arkadaşlar. Biz taktiklerimize güveniyoruz. Bu da kanıtı zaten e, üyemizden gelen e, oranlar arkadaşlar. İlk yarı karşı gol var taktik videomuz e, anlattığımız gibi yapan bir üyemiz gördüğünüz gibi güzel bir kazanç elde etmiş. E, son maç gelseydi, Sassuolo Lazio maçı gelseydi çok da iyi kazanç elde edecekti. E, bu oranları yakaladığınız takdirde gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz arkadaşlar. V I P grubumuz şu an otuz dokuz kişi. V I P grubumuza alımlar devam ediyor. Son on kişi arkadaşlar. elli kişi olduğunda V I P grubumuza alımı durduracağız. Ocak ayına kadar alım yapmayacağız. Buradan söyleyelim, bilginiz olsun. Çünkü artık ağırlığımızı maçlara vereceğiz. Grupla uğraşmayacağız arkadaşlar. elli kişi olduğunda V I P gruptan maçlarımızı hızlı bir şekilde, daha iyi bir şekilde maç vermeye devam edeceğiz. Bugün az önceki bahisimiz sonuçlandı. bir doksan sekiz orandan V I P grubumuza özel bahisimiz kazandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk yarı bitiminde paylaştık. Bahisimiz rahat bir şekilde kazandı ve e, kasa bahisimiz arkadaşlar dakika onda paylaştık. Kasa bahisimiz, kasalara basıp katlayalım dedik. Yarına hazırlık için e, bir altmış sekiz orandan kırk beş artıda gelen kornerle e, bahisimiz kazandı arkadaşlar. E, dün akşam da en son Lyon maçını iki buçuk üstü verdik. iki on beş orandan bahisimiz gördüğünüz gibi dakika seksen beşte paylaştık. E, bahisimiz doksanda gelen golle kazandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en son ondan önce de iki altmış orandan yine V I P grubumuza özel kombinemiz mükemmel orandan kazandı arkadaşlar. E, V I P grubumuza katılmak isteyen arkadaşlar varsa videonun altındaki Instagram'dan, e, Instagram linkinden bizlere mesaj atıp bilgi alabilirler. Ücretsiz Telegram kanalımız da mevcut. Videonun altındaki Telegram linkinden ücretsiz Telegram kanalımıza katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geçelim maçlarımıza. İlk maçımız Atletik Bilbao Arsenal maçıyla başlayacağız arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi bu senenin e, grup aşamasındaki ilk maçı. E, Arsenal tabi favori gözüküyor ama e, Atletik Bilbao da öyle yabana atılacak bir takım değil. Şampiyonlar Ligi'nde e, başarılı ilerliyorlar. E, burada da ben e, Arsenal'da çelme e, takacaklarını düşünüyorum ama taraf bahisine burada yönelmeyeceğiz arkadaşlar. Arsenal e, zaten kadrosu iyiydi. E, biraz da güçlendirdiler. E, burada gol bulacaktır. Atletik Bilbao da e, gol bulacaktır arkadaşlar. Biz burada karşı gol var bahsini öneriyoruz sizlere. Atletik Bilbao Arsenal maçına karşı gol var. bir yetmiş bir oran, gayet güzel bir orandan e, değerlendirelim. E, kadrolar şu an e, belli ama bu e, tahmini kadrolar arkadaşlar. Arsenal'da Gyökeres ve Eze e, ikilisi başlayacak. Gyökeres'ten gol bekliyoruz. E, iyi oran açılırsa değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Atletik Bilbao Arsenal maçına e, iki takım da gol atar diyoruz. E, bahsimizi bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. İkinci maçımız P S V Juventus maçı. E, P S V'nin oranı bir elli dokuz açılmış. Maç sonucu iki. üç yetmiş iki, maç sonucu sıfır, üç otuz beş gibi bir oran açılmış. Gördüğünüz gibi Şampiyonlar Ligi e, lig aşaması yeni başlıyor. E, buradan e, çarşamba günü de Galatasaray'ın maçı var. Ona da analizimizi yarın paylaşacağız inşallah. E, buradan biz bol gollü bir karşılaşma bekliyoruz. E, iki takımdan da goller bekliyoruz. Zaten e, oranlarda maçın gollü geçeceğini gösteriyor ama e, her an her şey olabilir. Biz bu maçta iki buçuk üst tercihine yöneleceğiz. P S G galibiyetini de alabilirsiniz arkadaşlar. Ama biz tercihimizi iki buçuk üstten yana kullanacağız. iki buçuk üst bir kırk üç orandan değerlendirelim arkadaşlar. Gelelim Real Madrid maçına. Real Madrid Marsilya maçı günün öne çıkan maçlarından. E, Madrid bakalım buradan galibiyet çıkaracak mı? E, bir yirmi iki gibi oran açılmış ama Marsilya öyle e, yabana atılacak bir takım değil. Real Madrid'e karşı ne kadar direnirler bilemeyiz ama e, zorluk çıkaracaklardır. Real Madrid'de e, Arda Güler e, on birde başlayacak. E, Arda Güler e, orta sahayı dengeliyor. İyi top çeviriyor. E, Real Madrid'i öne çıkarıyor arkadaşlar. E, bu maçta Arda Güler sanki e, gol atar tercihi de değerlendirilebilir. Gyökeres'le Arda Güler golünü e, kombi yapıp değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Sürpriz isteyen arkadaşlar için. E, Real Madrid galibiyete yakın olan taraf ama öyle kolay olacağını düşünmüyorum. üç buçuk üstü gibi, bir seksen yedi gibi oran açılmış. Hiç oraya bulaşmaya gerek yok. Biz karşı gol var tercihini kullanacağız. Marsilya'dan da gol bekliyoruz. Real Madrid bu maçı kazanır ama öyle kolay kazanamaz arkadaşlar. Ee, karşı gol oranı bir kırk yedi. Gayet de güzel bir oran. Ee, iki takım gol atar. Ee, Real Madrid Marsilya maçına e, iki takım gol atar. bir kırk yedi orandan değerlendirebiliriz. Maçlarımız bu şekildeydi. Dilerseniz tek tek oynayabilirsiniz. Dilerseniz de kombi yapıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi üç buçuk üst taktik videomuzdaki dün paylaştığımız maç gelmedi ama e, taktiğimiz devam ediyor. yüzde doksan zaten başarı oranımız var. Gelmeyen maçta e, bize denk geldi. Açılan oran e, gelmedi arkadaşlar ama yine oranları yakaladığınız takdirde gönül rahatlığıyla üç buçuk üstü oynayabilirsiniz arkadaşlar. E, taktiklerimiz, e, taktik videolarımız gelmeye devam edecek. Bizleri takip edin, e, bildirimleri açın. E, herkese bol kazançlar.